Merhaba arkadaşlar, 21. bölümle karşınızdayım. Oyunumuz Captain of Industry. Oyunumuzu hemen akıtalım. Bakalım bu arada neler olmuş. Hatırlarsanız şu demir tesisini hayata geçirmeye çalışıyordum. Bayağı da bir şeyler yaptık. Yani burası ne bekliyor? Bir şey beklemiyor. Evet, üretime fiilen başlamış vaziyetteyiz. Tek sorunumuz da ürettiğimiz patatesi depolayacak alanımızın yeterli olmaması. Ama 43 aylık şu anda şeyimiz var. Yemek rezervimiz var. Zavallı adamlar patates yemekten canları çıkıyor ama şu anda yapabileceğim pek fazla bir şey yok. Şimdi benim yapmak istediğim şey üretim tesisinin kapasitesini arttırmak. Bu arkadaşın elinde bir kamyon değil, iki kamyon var. Ama kamyonlar toprak vesaire oldu şu anda olduğu gibi adam da topraktan başka bir şey veremedi orada. Neymiş bakayım bunun şeysi, kazı alanı, maden kazı alanı yani. Ama onun kenarında. Orada pek bakır yok gördüğüm kadarıyla. Bunlar o toprakları alıyorlar. Bakalım ne yapacak. Tuğla yapımı için toprak lazım. Ama herhalde toprak talebi yok ki şu anda dökmeye gitti. Zaten bu bizim beklediğimiz şey. Burada yapsın istiyoruz bunu. Gelişmiş lojistik kontrolü bitince update öncesi olan bazı özelliklerin bizim tarafımızdan kullanılabilir hale geleceğini tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Ya kardeşim orada bakır yok işte. Bize bakır lazım. Sana toprak şey yapıyorsun. Boş ver oraya artık ya. Bitmedi mi daha? Tamam. Bitiremedi ayağımı kaza kaza orayı. Ama yapacak bir şey yok. Burada bakır şeyimiz, bakır olsa gelecek de bakır yok işte. Bakır çıkaramadık bir türlü. Buraya gelelim. Burada zaten pek bir farkı yok. Biz bunları bir buradan kaldıralım artık. Ya da kaldırmayalım da iki katına çıkardığında kaldırırız. Birazcık daha dursunlar.
Bunların toprak stoğu olduğu için toprak istemiyorlar. Evet, derdimiz demir. Bu demir olayını çözene kadar pek fazla bir şey yapamayacağız ama bir de kamyon yapmamız lazım. Ona bakayım ben. Bir kamyon kaç tane? 15 tane istiyor. Ben de bir tane daha, bir tane daha kamyon yapsam bakayım. Bu kamyonları burada şey için istiyorum. Şu kazı olayında arttırmak istiyorum. Bizim burada kaç tane kamyonumuz varmış? 4 varmış şu anda. Bunu da 6'ya çıkarayım. Yani yapacağımızı dengeli dediği için buna böyle kafadan küt diye 2 tane kamyonu görevlendirdim. Bakın bu doldurma şeyi artık yavaş yavaş görünmeye başladı. Bunlar daha küçük kamyonlar. Daha ne kamyonlar gelecek kısmetse. Burası böyle hızla şey yapmaya başlayacak. Bir de size şunun vehametini göstereyim bakın. Daha burada bu kadarını söylemişiz. Ha, söylemişiz derken bunu söyleyelim de hatta ya. Şöyle gelsin. Sonra bunlar bunu bitirirler, dururlar. Biz de boşu boşuna böyle bekleriz. Ki hiç öyle bir vaktimiz yok. Ben bir kamyon sipariş daha vereyim. Çünkü orada 15'e çıkmış elimizdeki stok. Yani orası çalışıyor. Aferin onlara. Bir de geçerken su durumuna bakalım. Su durumumuz, bakın bunu bekletiyorum, yapmadım. Acele etmeme de gerek yok. Su durumumuzda sıkıntı yok yani. Su durumumuz iyi. Şuradan hemen sen arkadaşım bana bir kamyon daha yap. Teşekkür ederim. Evet, bunu hallettik. Kömür durumumuzu da hızlıca kontrol edeyim. Zaten en uzak şeyde olayımız o. Burada durumlar ne? Ağzına kadar dolu bir kömür depomuz var sayılır. Yakıt sıkıntısı yok. Yani burası gayet mutlu. Evet. Burayı da boş geçelim. O zaman biz demirimize geri dönebiliriz. Burayı adam etmeye çalışmak şu anki en büyük derdim. Şu bantları bir yaptırtalım. Bıraklama sen. Senin altı ihtiyacın varmış. Bizde bol bol var. Sen de gene altı ihtiyacın var. Evet. Bunları yap emri verdik. Burada yine keza şu bantları bir bitirttirelim. İkinci kolda ortaya çıkarsa o zaman iyice bir, yani eskinin en azından iki katına çıkmış olacağız.
Yani bu oyun Factorio'daki gibi son sürat yapamıyorum. Çünkü yapacağım en ufacık bir hata dengeyi bozup oyunu kullanılmaz hale getirebilir. Dolayısıyla biraz sabırlı olmak gerekiyor burada ve dikkatli olmak gerekiyor. Şunlar bitince o zaman sıra buna gelecek. Burada neymiş? 45'miş. Bakın benim 45 ihtiyacım var ama elimde stokta 16 tane var. Çünkü neden? Demir üretemiyorum. Bunun için demir lazım. Haliyle böyle bir kısır döngüye girmiş oluyoruz. Neyse zaten şu bantları bitirsin, bitirmeden bir anlamı da yok. Bantlar tabii demir de çıkması lazım. Demir hala demirsiz yerden hafriyat yapıyor. Ama neyse ki kamyonlar şu anda buradalar. Bak şurada koca bir demir damarı var. Kardeşim git onunla uğraş ya. Buralara ben niye kaz demişim buna ya? Saçmalamışım. Şunları iptal edeyim. Bunları kazmana falan gerek yok. Kazma, başıma bela olur sonra oralar. Ne gereği var? Bunu bakayım. Burası. Bunlara gerek var mı? Bunu da kazmasan yok yani, bir şey çıkmıyor. Şuraya iptal edeyim. Şurada hafif bir demir var da. Hadi şurada bir şey kazacaksan kaz. Sonra bakarız. Şimdi bu düzenlemelerden sonra bu tahmin ediyorum bakır olan yerleri kazmaya devam edecek. Yani umuyorum. Yoksa bakır madeni gelmiyor yani yandık. Bakır diyorum ya, demir. Bakın nereden çıktı. Demir madeninden demir gelmiyor. Yandık yani. Hala adam full toprak dolduruyor. Hah, nihayet ilk defa bir üç parçalık demir buldu geldi. Aha, demirli bir yerlere geldik çok şükür. Çok şükür geldik. Kamyon daha bir demir şanslısı. İkinci demirini boşalttı. Aferin ona. Bakalım bunun ne olacak şu an. Yine toprak geldi. <laughs> Burada her şeyimiz demire bağlı. Demir olmadan bir şey yapamıyoruz.
Hı. O kepçede demir var görünüyor. Güzel. Deminkinden biraz daha fazla demirli bir şeyimiz oldu. Bakalım kamyonda ne olacak durum. İlerleyen zamanlarda çok daha büyük ekskavatörlerimiz ve çok büyük kamyonlarımız olacak. Oyunun başında böyle sürünüyoruz. Hı, bir de taş çıktı orada. Taş ve toprak. Ya bir gram da demir koy kardeşim ya. Heh. Bunda var herhalde. Ne oldu? Hı, nerede işte? Aferin sana. Heh, git oradan al. Aferin. Bakayım. Bunda kepçesine demir varmış. Bunlar galiba toprak bırakmaya gidiyorlar. Oraya döküyor. Hala demir, bunu üretmek için, demir üretmek için demir madeninden gelecek demir cevherine ihtiyacımız var. Burası kör topal bir şeyler üretiyor işte. Böyle abuk sabuk her yere şey koymayalım. Şimdi ağaç kesim şeyin aracının ağaç kesecek ağaç kalmamış. İlginç. Ve de güzel. Şimdi burada acilen bizim bir şey yapmamız gereken bir durum var mı? Yok. Nereden ağaç keselim? Buralar yerleşim yerleri şey yapacak. O yüzden biz buraları halledelim seferde. Bir öyle yapabiliriz. Burası var. Burası var. Çiftlik fabrikalar, evet. Nasıl yapalım? Bence şuraları halledelim ya. Demir tesisini benim büyütmem lazım.
Dolayısıyla şurayı da temizleyelim. Yani şurayı temizleyelim. Acil bir şey olmadığı sürece boş durmaya gerek yok da. Bir de bakın şurayı temizlememiz gerekecek. Niye? Çünkü buraya rampa yapacağım. Rampa yapacağım ki bu alanı da geçebilelim ileride. Dolayısıyla onu da unutmayalım. Ah, bu şeyler koştura koştura gidiyorlar. Güzel. Size. Şimdi burada durumlar ne? 6 kamyonla bir egzavatör boğuşuyor. Kamyonlar beklediğine göre bizim de egzavatöre de ihtiyacımız var. Bakalım egzavatör için ne gerekiyormuş? Var mı elimizde? Ne gerekiyormuş? 30 tane kamyon kullanmakta kullanılan şey. Sonra 12 tane, pardon 15 tane demir. O da kıt şu anda. Ve de 12 tane dizel. O bari var. Neyse biz yapış emri verelim de sıraya girsin o da. Bakın bunu bekliyor. Bu da demir bekliyor. Öyle bekleşip duruyorlar. Bunu da buraya koydum ama yaptırmadan bekliyorum çünkü bir şekilde en azından kömür madeninin orada var petrol tesisi. Bakacağım eğer çok nasıl diyeyim verimsizlik yoksa yapmayacağım. Ya da bekleteceğim yani. Görüyorsunuz tesislerde kamyon, egzavatör vesaire sayını arttırmak gerekiyor. O güzel bir şekilde epey bir demir getiriyor şimdi bize. Gördüğünüz gibi yeni banttan da demir geldi. Burada az bir şey var demir. Biz 30, 45, 5 tane şey lazım burası için. Bu tesis için. Burası için de lazım. Onun için 23 tane lazım. Bunun için de demir lazım. Neyse biz şunu bir şey diyelim. Sen abicim ol artık. Olanı getirin bize verin.
Aferin aferin. Şöyle getirin bakayım şu doldurun şu demir şeysini. İyi, birazcık az da olsa demir cevherimiz elimizde var. Şu anda yapım hızını bekliyorlar. Peki ben bu tesisi nasıl kapasitesini daha arttırabilirim? Buradan kömür aksak geliyor. Bu ikisi de cürufunu buraya veriyor. Bu da güzel. Yapabilirim. Yani bunun iki katını nasıl çıkarabilirim derdim o. Mevcut şeyleri kullanarak. Şimdi burada eritiyoruz. Döküme veriyoruz. Bu ne yapıyor? 8 tane şey üretiyor. Bu ne yapıyor? 8 tane şey ihtiyacı var. Yani mesela bunun yanına koyayım da bunu besin diyeceğim lüksüm yok. Birebir olmak zorundalar bunlar. Sadece aynı depoyu kullanabilirler. Aynı depo ihtiyaç olmadan. Aynı yere cüruf dökebilirler. Onu yapıyorlar zaten. Ve de aynı yerden kömür ve bakır alabilirler. Biraz kafa yoralım. Nasıl yapabiliriz? Şöyle bakayım. Bu hala malzeme bekliyor. Bizim de o malzemeden 3'te 1'i kadar var. Lazım olan 3'te elimde olan 15. 45 lazım. Bende 15 var. Diğer tesisi kapamadım halbuki durum böyle bu arada. Orası ne yapıyormuş bakayım. Sökeceğiz ya bunu. Bunlar duruyorlar öyle. Niye duruyorlar? Demir cevhere bekliyorlar. Evet, demir cevhere bekliyorlar.
Aa, aman Allah. Bakım yetersiz. Eyvah eyvah eyvah. 38'e düşmüş. Niye yetersiz? Eminim o da kesin demirle alakalı bir sıkıntıdır. Ama tabii emin değilim. Bakmamız lazım. Bizim bakım merkezi nerede? Burada. Niye eksik bunun? Neyi eksik? Mekanik parçalar eksik. Mekanik parçayı nerede üretiyoruz? Burada üretiyoruz. Azıcık bir mekanik parçamız var. Bu ne istiyor? Tabii demir istiyor doğal olarak. Demir olmayınca böyle kalıyorsunuz ortada. Görüyorsunuz değil mi? Bakın söylüyorum. En ufak bir dengesizlikte yandınız. Şimdi burada bizim yapacağımız hareket şu. Demiri bunlar istiyorlar. Bunu bir durdurtacağız. Bu da istiyor tabii değil mi demir? Aynen öyle. Bu da istiyor. Bütün bu dördü demir istiyor. Bunları biz bir paşa paşa durduralım. Yoksa tam bir felaketle karşılaşacağız. Bunu durdurmam demek de yeni bir şey de yapamıyor olmam anlamına geliyor. Ama ne yapayım yani? Bu bakım yetersiz olduğundan hızla kurtulmam lazım. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda var ama o zaten bizim kullanmaya çalıştığımız şey. Bunda yok. Bunda var. Bu ne? Araba zımbırtısı. Araba zımbırtısına da gidiyor. Onu da durduracağız mecburen. Şimdi bakın, kendimizi kurtarabilmek için fabrikalarda düzenleme yapmak zorunda kaldım. Artık bunu bir sonraki bölümde konuşuruz. Şimdilik hoşça kalın.